Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yine bir komik kedi videolarını izleyeceğiz. Bu bölüm 2. Eğer arkadaşlar bu bölümde bu tarz bölümlerin gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, haber zilini tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Eğer bu videoyu beğenirsiniz. Evet, şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım komik videomuza.
Stop. Stop. No. No. Ow!
Durduramıyordu. Sesi farklı.
Come on. Come on, let's go. You better get up here.
Come check this.
<laughs> Kedi galiba halsiz. O yüzden böyle yürüyor. Ana şişman. Aa! Kapıyı da çekti. <laughs> Bu ne? Galiba. O köpek yardım ediyor.
One more time. Follow my step.
Aa! Çalıyor. <laughs> Balık çalmış. <laughs> O da korktu. <laughs> Aa, kıskanıyor. Ya aman. Ya. Aa, bacağını ısırıyor.
Get the dog, Bubs.
你起来换我，换我，换我。来，给你，给你，给 你我给给给，咬吧，
Kolunu rahat bırakmıyor. Aa, onunkini ısırmıyor.
咬吧。那你再来。
Sahibini galiba ısırıyor.
啊？
Ha.
叔叔你错没有？啊？错没？
<laughs> Parkuru yapayım sanki.
Ana içine nasıl sığıyor? Ne yapıyor? Evet arkadaşlar, tamam, şimdi buradayız. Aa, ne oldu? O makineyle uğraşma. Evet, şimdi. <laughs> Oradaki şey neydi? Dur arkadaşlar bakalım. Galiba bırakmıyor bir şeyi. <laughs> Arkadaşlar ne Aa, düşüyordu. Atlayacağını sandı galiba.
Hey.
Ay, müziğini çaldı. Ne yapıyor bak?
Hey!
Evet arkadaşlar. Aha da dondu. Evet. Galiba ölü taklidi yapıyor.
Bitecek. <laughs> Tam söylenme, kızma bana. Bitti.
Tatlı ya. Evet arkadaşlar.
Kükre. Aferin annem. Ormanların kralı kim? Aferin sana.
Evet arkadaşlar, burada da videomuz bitiyor. Evet arkadaşlar, evet videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve haber ziline tıklamayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler dileriz. Yani hoşça kalın.